Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steam'de düzenlenen Türk Oyunları etkinliğine bakacağız. E, hemen hızlı bir şekilde söylemek istiyorum ki ya burada indirimler var, demolar var vesaire vesaire ve indirime girmeyen oyunlar da içerisinde dahil. Ben bu videoyu şunun için kullanacağım. Hali hazırda çıkmış olan oyunlardan bahsedeceğim, demolardan bahsetmeyeceğim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve bunun yanında hani oyun tamamen bunu bir şey olarak kullanacağım. E, bu etkinliğin içerisinde de yer alan kesinlikle tavsiye edeceğim Türk oyunları, birazcık Türk oyunlarından da bahsedeceğimiz bir video olsun isteyeceğim. Alt tarafta hem isimlerini hem de fiyatlarını da görebilirsiniz efendim. dokuz Kasım akşamına kadar sürecek indirimler içeriyor e, bu bahsettiğimiz etkinlik. Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim, oyunlarımızdan bahsedelim. İyi seyirler. İlk olarak Türk oyunları etkinliği varsa şanındandır bahsedelim. Mount and Blade serisinden hem Warband hem de Bannerlord indirimdeler. Anlatmamıza gerek olmayan iki oyun <laughs> ancak yani burada yer vermek istedim. Bir Türk oyunları e, videosu yapıyorsak kesinlikle ilk sırada yer alması gereken iki isim. Oynamadıysanız zaten kesinlikle yapabileceğim herhangi bir yorum yok. Direkt olarak bu videodan sonra oynamanız gereken ilk Türk oyunları. Bu ikisi hangisini tercih edersiniz size kalmış. Ancak e, gerçekten bizim için yeri çok çok ayrı olan çok özel oyunlar. Car for Sale iki bin yirmi üç aslına baktığınızda araba al satı yapma üzerine kurulmuş bir simülasyon oyunu. Bu videoda çok fazla simülasyon oyunlarından bahsedeceğiz. Çünkü gerçekten baktığınızda hem halk olarak seviyoruz simülasyon oyunlarını hem de yapma konusunda da belli bir seviyenin üstünde olduğumuzu şahsen ben düşünüyorum. Son derece tutanları da var ki bundan sonra öyle bir oyundan da bahsedeceğiz. E, bu oyunda araba al satıyla beraber kendinizi geliştirip para kazanmaya çalıştığınız bir simülasyon oyunu. E, bir nokta sıfır versiyonunda çıkalı çok uzun bir süre olmamış yanlış görmediysem. E, ilgisini çekenler için burada duruyor. Çok büyük hit olmuş bir Türk oyunu Supermarket Simulator. Aslına baktığınızda hani neden hit oldu derseniz çok basit bir teması var. Süpermarket simülasyonu yani aslında. Ancak e, tamamen Türk sınırlarını aşıp e, tüm dünya genelinde hit yapmış ve bu yılın en çok satan Türk oyunlarından birisi oldu bu oyun. E, bundan dolayı da e, oyuncu sayısını gitgide arttırdı. Ülkemizde de popüler, e, popülaritesi bir hayli fazla bir oyun. Ancak eğer siz görmediyseniz, duymadıysanız ya da denemediyseniz e, bu etkinlik vasıtasıyla birlikte kendisine sahip olabilirsiniz. Tiny House Simulator ilginç bir oyun. Aslına baktığınızda mantık olarak benim gördüğüm kadarıyla House Flipper'ı kendisine bir hayli örnek almış oyunlardan birisi. Lakin şöyle ufak bir nokta yapmışlar. Ee, küçük minyatür ya karavan e, diyebileceğimiz boyutlarda ya da karavanın biraz üstündeki boyutlarda evler yapıyorsunuz ve insanlara bunları satıyorsunuz. Güzel bir konsept yapmışlar. Direkt House Flipper'ı kopyalamak yerine, onun mantığını kopyalamak yerine bu şekilde kendilerinden bir tema katmaları benim hoşuma gitti. İyi de yorumlar almış. Bu tarz oyunlar benim hoşuma gidiyor. Bir ara denemek istiyorum. Siz de eğer isterseniz. E, yanlış hatırlamıyorsam indirimdeydi. Yine alt tarafta siz görürsünüz indirimde mi değil mi?
Kebab Chefs arkadaşlarınızla beraber dört kişiye kadar oynayabileceğiniz bir kebap yapma simülasyonu, bir restoran işletiyorsunuz. Restoranın dekorasyonunu falan da sanırım siz yapıyorsunuz. Tüm oluşturma kısımlarını ve bunun yanında da ister tek kişi ister dediğim gibi dört kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber e, kebapları da siz hazırlıyorsunuz. Yemekleri siz hazırlıyorsunuz. Bu tarzda çok oyun vardı. E, bu da tabii ki bunun yerelleştirilmiş e, bir kebapçı versiyonu. E, bundan dolayı tematik olarak hoşumuza gidebilecek bir oyun. Bunun şey adı neydi hatırlamıyorum lakin. Overcooked'tu değil mi bunun orijinali? Ama bu tam o tarzda da değil. Bir bakabilirsiniz ilginizi çekiyorsa, videosu da hoşunuza gittiyse tabii ki. Toyshire bu kanalda çok bahsettiğim bir oyun. Çünkü temasına bayıldığım bir oyun. Şu an zaten görseller üzerinde görüyorsunuzdur diye ta- e, tahmin etmiyorum. Görüyorsunuz. <laughs> E, çok güzel bir teması var. Bu bahsettiğimiz küçüklüğümüzdeki e, yeşil askerleri kendisine tema alan bir e, işte kule savunma oyunu diyebiliriz. Base'inizi savunuyorsunuz. Belirli düzenlemeler yapıyorsunuz. Böyle strateji oyunu ancak çok aşırı da hardcore'a kaçmayan, bağımlılık yapan kısa bölümleri üst üste e, veren çok tatlı, keyifli bir oyun kendisi. Feign sanırım tüm yerli oyunlar arasında videolarını en izlemeyi sevdiğim oyun olabilir. E, oyun vampir köylü temasını alıp harikulade bir hale getirmiş ve bunu arkadaşlarınızla beraber dijital olarak oynama imkanı sunmuş bir oyun. Town of Salem vardı eskiden. Bunun birazcık aslında değiştirilmiş versiyonu ve bence Town of Salem'den çok daha güzel bir versiyonda. Eğer kalabalık bir arkadaş grubunuz varsa beraber yani böyle eğlenceli saatler falan değil, böyle aylar geçirebilirsiniz. Geceleri toplanıp oynamak falan inanılmaz keyifli olacaktır. Discord'da ama tam bir yani Discord ekip oyunu diyebiliriz kendisine. Anomaly Agent çok çok bahsettiğimiz Enis Kirazoğlu'nun başında olduğu P P U Games'in bir oyunu kendisi, çok çok keyifli olan e, iki D side-scroller bir aksiyon oyunu, kendine ait bir teması olan, oynanışı hiç fena olmayan, görsel tarzı kesinlikle göze hitap eden bir oyun. Yenisi de çıkacak Anomaly President, ancak dediğim gibi burada tamamen e, şeylerden bahsediyorum. Aktif olarak çıkmış olan oyunlardan bahsedeceğimi söylemiştim. Bundan kaynaklı olarak kendisini aldım buraya. Eğer oynamadıysanız ben kesinlikle şans vermenizi tavsiye ederim. Özellikle türe çok büyük bir ön yargınız yoksa bence son derece keyif alırsınız. Mayhem Brawler'da aslında ikincisi çıkacak oyunlardan birisi yakın zamanda. E, kendisi bir beat'em up oyunu ancak yine hani zaten beat'em up'ların genel bir özelliği var bence. İyi bir oynanış tabii ki önemli ancak mutlaka yanında işte güzel bir görsel stil. İlla çok realistik olmasına gerek yok ancak kendisine ait bir görsel tarz sunmaya çalışan oyunlar oluyorlar. Mayhem Brawler'da bence bunu e, kotarmış. Tür sevenler tarafından pozitif yorumlar almış ve yaptığı satışlarla beraber ikincisinin çıkmasına ramak kalmış oyunlardan birisi. Beat'em up severler için bence Türk oyunları arasında bulunmaz nimetlerden biri. Dice and Fold kendi içerisinde harika mekanikler bulunduran bir kart oyunu. Baktığınızda e, zar atarak oynadığınız, genel temasını bu şekilde yaptığı sıra tabanlı bir e, oyun kendisi.
Zaten e, daha oyun yeni olmasına rağmen bu yaz çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. E, gerçekten e, kitlesini genişletmiş, dünya çapında globalde çok iyi yorumlar almış bir oyundu. Şu an fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam üç ya da dört dolar olması gerekiyor. Bu fiyatı oynaması bence kesinlikle keyif verir. Hani bilmiyorum siz e, ne kadar seviyorsunuz kart oyunlarını, ancak eğer aranız yoksa başlamak için de bence güzel bir tercih olabilir Dice and Fold. Mutlaka böyle bir gözünüzün neresinde olur bilmiyorum. Kulağının arkasında olsun denir. Gözünün neresinde olur bilmiyorum ama nerede olması gerekiyorsa orada olsun. Gözünüzün önünde olsun hatta bir oyun. New Cycle bu etkinlik başlamadan önce benim kendim satın aldığım oyunlardan birisiydi. Çünkü e, gerçekten çok hoşuma gidiyor. Halen oynama fırsatı bulamadım ancak e, baktığınızda bu şehir kurma ve strateji türünü çok güzel harmanlayan, e, görsel anlamda çok etkileyici duran oyunlardan birisi. Keza oynayanlar oynanış anlamında da çok başarılı olduğunu söylüyorlar ki e, Frostpunk'a da bir hayli benzerlikleri olduğunu söyleyenler gördüm. E, oynadığımda kanalda mutlaka bahsedeceğim. Ancak eğer siz de türü seviyorsanız bu türde büyük ihtimalle e, Türk yapımcılar tarafından yapılmış en iyi oyun olma potansiyeline sahip bir oyun. E, mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Cats and Other Lives bu kanalda daha önce bahsettiğim oyunlardan birisi. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki çıkışlı olması gerekiyor. Ve o yıl gerçekten bahsetmiştim. Bunun sebebi de şuydu. Görsel anlamda çok güzel bir stilistiğe sahipti. Bunun dışında hikayesi, atmosferi insanın içine sürüklüyordu ve e, o yıl biliyorsunuz ki Stray çıkmıştı. Ona rağmen, yani Stray'in bu kadar abartılmasına rağmen bence çok daha iyi bir kedi oyunuydu. Çünkü oyunu gerçekten bir kedi olarak oynuyordunuz. Böyle kedi görünümlü garip bir e, robotla beraber falan oynamıyordunuz. Bundan dolayı benim çok hoşuma gitmişti. E, o dönem globalde çok etki yarattı. Ancak yerli e, oyuncular arasında ne kadar ses getirdiğini hatırlamıyorum. Sanki çok fazla ses getirememişti. Eğer siz de onlardan biri ise mutlaka kaçırmayın ve e, bu etkinlik bahanesiyle e, oyuna mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Çok mutlaka dediğim bir e, cümle oldu ama dediğim gibi bu oyunu ben çok ayrı seviyorum. Çok daha keyif veren bir oyun, bana verdiği keyfi kanalda uzun uzun anlatmıştım. Bu videoda da neredeyse bir dakika kadar anlatmışım maşallah. Inn Tycoon baktığınızda e, klasik bir han işletme oyunlarından birisi, ancak gördüğüm kadarıyla hamam kısımları falan var sanırım. E, birazcık daha hani e, yerel motiflere yer, yer verilmiş bir oyun. Bu konuda Tavern Master vardı. Çok çok keyifli bir oyundu. E, bu da birazcık onu kendisini anladığım kadarıyla e, rol model almış oyunlardan birisi, yerli bir oyun. Kendim henüz daha oynamadım ancak hesabımda var. Hatta sanırım bilgisayarımda yüklü. Bir ara bir oynayıp yine oynadığım oyunlar videosuna bahsedebilirim. E, bu tarz yönetim oyunları bana çok keyif veriyor. Böyle girip bir iki üç saat oynayıp çıkmak, bir kendimi kaptırmak bence çok çok eğlenceli bir şey. Eğer siz de aynı görüşteyseniz yerli bir oyuna bu konuda şans verebilirsiniz. Inn Tycoon'da e, burada zaten bahsettiğimiz isim. Dediğim gibi Tavern Master bence güzel bir alternatif olabilir gibi duruyor.
Cardboard Town geçen yıl çıkmış çok başarılı bir yerli oyun. Genel anlamıyla baktığınızda kart oyunlarıyla şehir kurma oyununu birleştirmiş bir temaya sahip ve bu temayı gerçekten harika tutturmuş, çok eğlenceli bir oynanış sunmuştu ortaya. Aynı zamanda globalde de başarı elde etmiş ve e, tutulmuştu. Yerli oyuncular arasında da çok çok po- e, popüler oldu. Ben daha önce kanalda da bahsettim. Oynamaktan çok keyif aldığım bir oyundu. Eğer gözünüzden kaçtıysa kaçmasın. Aynı zamanda e, oyunun yapımcı ekibinin başında da e, yayıncı olan Stratera'nın olduğunu da söylemek lazım diye düşünüyorum. Ne işe yarar derseniz e, bir işe yaramaz. Oyunun kalitesine bir artı eksi sunmaz ama yine de e, kendisinden bahsetmiş olalım, almış olalım diye düşündüm. Neo Dual Backpack Monsters'ı ben buraya aldım ama nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Genel bir böyle envanter yönetimini sanki bir deste oluşturuyormuş gibisinden yapıp e, V S attığınız bir oyun. Gerçekten garip bir mekaniği var. Şu an videolarını görüyorsunuz. Oynayarak birazcık anlayabileceğiniz bir oyun. En azından ben anlatmayı çok fazla başaramıyorum. Bu oyundan ne zaman bahsetsem böyle ev, ev yapıp e, ağzımda geveleyip duruyorum. Çünkü gerçekten bir sonuca bağlayamıyorum bu oyunu nasıl anlatabilirim diye. Şahsına münhasır oyunlardan birisi diyebilirim ama gerçi bu türde son dönemlerde de oyunlar çıktı diye hatırlıyorum. Ama olsun ya, bu e, yerli yapımlar içerisinde bu türde benim bildiğim tek oyun ve gerçekten e, güzel, keyifli bir oyun. Oynamaktan keyif aldığım bir oyundu. E, siz de dediğim gibi oyunu merak ediyorsanız bence en mantıklı yol oynamanız çünkü anlatması zor bir oyun. Palm Planet'ta aslında Dealer's Life gibi oyunları kendisine ilham almış oyunlardan birisi. Ancak buna şöyle güzel bir e, kılıf uydurmuşlar ki bence oynanış anlamında çok aşırı devasa farkları var gibi görünmüyor. Ancak bir e, fantastik evren uydurmuşlar ve bu evrende gerçekten güzel bir görsel tarzla anlatmışlar. Bu şekilde çok güzel bir yenilik katarak kendini ayırmayı başarmış Palm Planet. Benim görmediğim bir oyunda bu, e, bu etkinlikteki oyunlar arasında oyun bakarken gördüm, video için araştırma yaparken. Göz atmayı düşündüğüm, planladığım oyunlardan birisi. Çünkü e, dediğim gibi yani evreni çekici duruyor. Dealer's Life oynarken aşırı keyif almamıştım. Ancak sırf bu evreni ve yerli oyun olduğu için bir göz atmayı planlıyorum. İsmini biraz zor okuyacağım sanırım. Remnants of Nazit diye okunduğunu tahmin ettiğim oyun. E, yıllardır piyasada olan bir oyun ve gerçekten yapılmış çok başarılı bir Türk oyunu. Genel global medyada da ses getirmiş oyunlardan birisi. Kendisi baktığınızda bir e, ne diyebiliriz? Platformer diyebiliriz. Zor bir platformer. İçinde tabii ki çok daha farklı e, şeyler de, içerikler de bulunduran bir oyun. E, saçma bir cümle oldu ama olsun. E, çok zorlanıyorum ya. Ben böyle özellikle yerli oyunları anlatırken niye bilmiyorum ekstradan bir zorlanıyorum, <laughs> kusuruma bakmayın. E, ancak tüm bunların dışarında baktığınızda yaptığı işi harika yapan, çok güzel bir görsel tarz sunan bir oyun. Ve e, yani yapımcısını gerçekten bence yücelten bir oyundu. Sonrasında yanlış bilmiyorsam devam da etti oyun yapmaya. Nasıl bir kariyer ilerlemesi oldu hatırlamıyorum ve yanlış bilmiyorsam bu oyun tek kişinin yaptığı bir oyun bile olabilir. Yanlış biliyorsam kusuruma bakmayın ancak böyle bir şey kalmış hafızamda. Eğer ilk defa duyduysanız falan ya da Türk oyunu olduğunu bilmiyorsanız ve gözden kaçırdıysanız mutlaka mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok başarılı, çok kaliteli bir oyundur kendisi.
Ve evet, bununla birlikte de bitirmiş olduk oyunlarımızı. Yanlış bilmiyorsam on sekiz tane oyundan bahsettim sizlere. E, hepsi birbirinden kaliteli oyunlar, bunu söyleyebilirim. Hepsi birbirinden keyifli oyunlar. E, içinde bulundukları türe baktığınızda o türün iyi temsilcileri arasında bulunan oyunlar ve e, şunu da söylemem gerekiyor ki yerli oyun piyasamız, Türk oyun e, endüstrisi gitgide gelişiyor ve daha başarılı oyunlar ortaya çıkarmaya başlıyorlar. Ve ben bundan gerçekten çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu videoda da dediğim gibi etkinlik bahane, liste şahane tarzı bir şey yaptık. Türk oyunlarından bahsetmiş olduk. İstediğim bir şeydi. Yakın zamanda aslında e, önümüzdeki yıllarda, yakın gelecekte çıkacak önemli Türk oyunlarından bahsettiğim bir oyunda, e, bir videoda yapmak istiyorum. Çünkü e, burada dediğim gibi çıkmış oyunlardan, şu an alın ve oynayın diyebileceğim oyunlardan bahsettim. Orada da gelecekteki oyunlardan bahsedip bir bizi neler bekliyor görmeyi çok çok isterim. Eğer sizler videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Esen kalın efendim.